Gazeteci Fatih Portakal on dört Mayıs seçiminde aldığı yüzde beş nokta on yedi oyla üçüncü olan Sinan Oğan'ın yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak ikinci tur seçiminde nasıl bir karar alabileceğini değerlendirdi. Kesin olmayan geçici sonuçlara göre, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk dokuz virgül elli bir, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk dört virgül seksen sekiz, Sinan Oğan yüzde beş virgül on yedi, Muharrem İnce yüzde sıfır virgül kırk dört oy aldı. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kaldı. Türkiye yirmi sekiz Mayıs'ta yeniden sandığa gidecek. Bir diğer aday Sinan Oğan şu anda kilit parti durumuna geldi. Seçeceği tarafın kazanma ihtimali yüksek. Anayasanın ilk dört maddesi bizim için önemli diyen Sinan Oğan, tercihini hangi taraftan yana kullanacak henüz belli değil. Cumhurbaşkanı yardımcılığı verecek tarafa sıcak baktığını belirten Sinan Oğan gelecek günlerde kararını vermesi bekleniyor. Fatih Portakal YouTube kanalında yaptığı seçim sonuçları değerlendirmesinde Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ın ikinci turda ne yönde karar alabileceğine dair görüşlerini paylaştı. Fatih Portakal, Sinan Oğan'dan önümüzdeki günlerde şöyle bir cevap bekleyebiliriz. Ben hiçbir ittifak ve hiçbir adaya destek vermiyorum, ne Erdoğan'a ne Kılıçdaroğlu'na kitleyi de serbest bırakıyorum. Bana oy verenlere de teşekkür ediyorum. Bundan sonra serbestsiniz, yani siz istediğiniz kişiye oyunuzu verebilirsiniz. Böyle olacağını düşünüyorum, dedi. Fatih Portakal'ın açıklaması şöyle: yarından itibaren pazarlıklar başlayacak, gidip gelmeler başlayacak. Sinan Oğan kimi tercih eder veya kitlesini tercih ettiğinde açıklandığı da o kitleye gerçekten gider mi veya destekler mi dediği adayı. Kiminle kol kola olacak veya çekimser mi kalacak? Şöyle yapma ihtimali var. Çünkü şimdi terör örgütleriyle, Yeşil Sol neyse H D P aynı, H D P neyse Hüdapar aynı. Şimdi bu cümleyi kurduktan sonra, yani ben terör örgütlerinin kendi içlerinde barındıran partilerle burada yürümem diyen bir insanın sanki çekimser kalacağı görünüyor. Ben öyle düşünüyorum, yani Sinan Oğan'dan şöyle bir cevap da bekleyebiliriz önümüzdeki günlerde veya duyabiliriz. Ben hiçbir ittifak ve hiçbir adaya destek vermiyorum, ne Erdoğan'a ne Kılıçdaroğlu'na kitleyi de serbest bırakıyorum. Bana oy verenlere de teşekkür ediyorum. Bundan sonra serbestsiniz, yani siz istediğiniz kişiye oyunuzu verebilirsiniz. Böyle olacağını düşünüyorum. Sinan Oğan'ın aşağı yukarı beş yirmi dörtlük kitlesini nasıl etkileyecek? O kitle tabii milliyetçi kökenli bir kitle. Muhafazakar milliyetçi kökenli bir kitle ve o kitle soğanla razı etmek zor görünüyor. Veya ne bileyim işte hayat pahalılığıyla, yetmeyen parayla insanların yoksulluk yaşamasıyla, asgari ücretin düşüklüğüyle bunlarla bu kitleyi ikna edemezsiniz gibi. Çünkü parlamentoyu da gördüğümüzde yükselen bir sağdan bahsediyoruz. Yükselen bir milliyetçilikten bahsediyoruz ifadelerini kullandı.